AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün elmalı pasta yapıyoruz. Bu pasta benim için çok özel çünkü tarifi tamamen bana ait. Kesinlikle hiçbir yerde bulamayacağınız bir pasta tarifi. İsterseniz kek deyin, isterseniz pasta deyin ama mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Ve pastamızı yapmaya elmaları soyarak başlıyoruz. dört tane elmam vardı. Ama iki tanesi biraz küçük görüyorsunuz. üç tane büyük boy elma bizim işimizi görür. Elmamın kabuklarını soyuyorum. Çekirdekli kısmını çıkarıp ince ince dilimliyorum. Oldukça da küçük dilimledim, görüyorsunuz, ince dilimledim. Ve dilimlenmiş elmalarımı iki parçaya ayırıyorum. Bir tanesinin üzerini streçle kapatıyorum. Onu bir kenara kaldıracağım ve diğer elmalarımı e, tatlandıracağım. Elmalarımın üzerine bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyorum. Miktarını artırıp azaltabilirsiniz ama elmaya tarçın çok yakışıyor. Ve bir tatlı kaşığı da nişasta ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şekeri ve bir kase iri dövülmüş cevizimi ekliyorum. Güzelce birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Bu arada nişasta eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü elmalar pişerken biraz suyunu salacaktır. O çıkan fazla suyunu nişasta emecek ve bu şekilde kekimiz sulanmayacak. O yüzden mutlaka nişastayı ekleyin. Elmalarım artık hazır. Onu bir kenara alacağım ve kek harcımı hazırlayacağım. Bunun için yüz gram oda ısısında tereyağım vardı. Kurabiye yapma kıvamı diyeyim arkadaşlar. Oldukça yumuşaktı. Ve üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserle böyle kabadan bir çırpıyorum. Bu aşamada bir el çırpıcısı, hatta bir çatal bile kullanabilirsiniz. Sonrasında üç adet yumurta ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tereyağlarım kaybolana kadar çırpıyorum. Hem rengi biraz açılacak hem de böyle tereyağı hiç görünmeyecek bir krema kıvamı olacak arkadaşlar. Sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı süt ekliyorum. Bu arada çay bardağımın ölçüsü yüz milim arkadaşlar ve bütün malzemeleriniz mutlaka oda ısısında olsun. Tekrar çırpıyorum ve ardından unumu ekleyeceğim. Her zaman ununuzu eleyerek ekleyin. Bu şekilde daha çok kabaracaktır. iki buçuk su bardağı un ayarlamıştım ama hepsini kullanmayacağım. Ee, kontrollü olarak ekleyeceğim. Ve yine unumu aşama aşama ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ekliyorum. Tekrar e, çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum.
Toplamda iki su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yarım su bardağı arttı. Onu kenara kaldırdım. Oldukça koyu kıvamlı bir kekimiz olacak. Tereyağıyla yapılan kekler bir adım daha koyudur ama bu pasta için daha fazla koyu olması lazım. Şu gördüğünüz kıvam oldukça iyi. Yakından da çektim ki daha rahat görün diye. Ama hiç endişe etmeyin. Gerçekten oldukça güzel bir şekilde pişecek kekimiz. Ve borcam tepsime iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar da unumu ekleyip fırçayla her tarafını sürüyorum. Sonrasında kek harcımdan sadece tepsimin tabanını kaplayacak kadarını alıyorum. İnce bir tabaka olması yeterli. Elmalı harcımın bir kısmını da kek harcımın üzerine aktarıyorum. Ve her tarafına eşit gelmesine dikkat ediyorum. Bu keki ben de ilk kez yaptım ama çok beğendim. Hatta misafirlerim için yapmıştım. Onlar da çok beğendiler. Tarifini sordular. Hatta dedim ki YouTube'a yükleyince oradan bakarsınız. Ve diğer kalan kek harcımın bir kısmını daha elmalarımın üzerine yayıyorum. Biraz daha hamura ihtiyacım oldu. Onu da aldım. Ve kalan elmalı harcımın tamamını artık ekliyorum. Ve yine eşit gelecek şekilde yayıyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tarif. Hiç içinize bir kuşku düşmesin. Ceviz ve elma oranına dikkat edin. Her tarafına eşit şekilde gelsin ki her dilimde hem elma hem ceviz e, tadı gelebilsin. Ve artık son kalan harcımı da elmalarımın üzerine ekliyorum. İnce bir tabakayla kap- kapladım. En başta ayırdığım elma dilimlerimi de artık e, tepsimin üzerine yayıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ve artık e, kekimiz fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş derece fırında bir saat pişirdim arkadaşlar. Lütfen pişirme önerisini dikkate alın. Yüksek ısıda olursa kekiniz güzel pişmez. Lütfen yüz yetmiş derece fırında bir saat pişirin. Kekimiz pişerken üzeri için sos ayarlayacağız. Bir tatlı kaşığı kadar balın üzerine iki üç yemek kaşığı kadar portakal suyunu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. İsterseniz bir reçel de sulandırabilirsiniz. Portakal suyu yoksa su da kullanabilirsiniz ama her zaman meyve suyu daha güzel bir aroma verir. Ve kekim pişti. Kekim henüz sıcakken sosumu fırçayla kekimin üzerine sürüyorum.
Bu sos hem bir aroma verecek hem de keke bir parlaklık katacak. Şöyle yakından da çektim ki daha rahat görün diye. Gerçekten inanılmaz güzel bir pasta oldu. Ve üzerine pudra şekeri serpiyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben size arasını da göstermek istiyorum ki e, içinizde hiçbir kuşku kalmasın. Şöyle yakından da çekiyorum bakın. Altta gördüğünüz kahverengimsi doku elmanın kendisi. İnanılmaz güzel bir dokusu oldu. Gerçekten denemenizi istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zile de basın ki bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.